Ticarette güven deyince
Vakıfbank daima seninle.
Ve Banko Çek Dijital ile çekinizin garanti tutarı ve geçerlilik süresi anında cebinizde.
Büyüklüğüyle meşhur A yüz bir, bütün Türkiye'nin katıldığı en büyük meydan okumayla karşınızda. Ben hala denemedim diyenler, alıştığı yerden almaya devam edenler. Hazırsak hodri meydan. Mantının yanında bir şey olunca tadına doyum olmaz. Bunu en iyi kim bilir?
Kayseriler, Kayseriler.
Bilmez miyiz Müge kızım? Çok güzel vallahi.
Peki ya hamsili pilav? Tane tane ovadan da yapınca tadı bir başka. Değil mi sevgili Maçka?
Biz hepimiz katılıyoruz. He.
Hı, çok güzel olmuş.
Herkes katıldığına göre her şey meydanda. Hala denemediyseniz siz de bize katılın. Türkiye'nin her yerinde A yüz bir'de ucuzlukla buluşan lezzetlerin yüzde yüz bir arkasındayız. A yüz bir büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük.
A yüz bir harca harca bitmez.
Hayat bugünü yaşarken yarını tasarlayabilenlerindir. Çünkü gelecek beklenmez. Ona doğru gidilir. Ramsey.
Parafly'ın güzellikleri neler? Gelin cevabı Parafly'la uçanlardan alalım.
Şimdi Parafly'daki paraf paralar var ya Pelin Hanım.
İşte o paraf paralar uçak biletinde tam iki kat değerli.
Hele bizim gibi tur paketi alırsanız.
Paraf paralar tam üç kat değerli.
Üç kat dedi.
Bu güzellikleri gelip kendi gözlerimizle görelim dedik.
Biletleri alırken avans paraf para kullandık.
Canım oğlumun yanına beklemeden uçtuk geldik.
Ee, uçmak da işte bu kadar kolay olmalı zaten.
Paraf sağ olsun yurt dışındaki yadigarları da gördük.
Mostar Köprüsü'nden de geçtik. Hem de dört kere.
Gelmişken de herkese bir şeyler aldık. Tam beş kat para para kazandık.
Bizim seyahat sigortaları da sağ olsunlar Parafly'ın hediyesi oldu.
Ne güzel olmuş. Biz de Kaan Bey'in bileti için hiçbir şey ödemedik.
Kalan para paraları da yine uçarak kullanalım dedik.
Madem öyle sloganı da hep birlikte uçuralım.
Parafly, uç uçabildiğin kadar.
Güzellikler dünyası.
İşte, okulda, sokakta. Gönüllü muhabirimiz olmaya ne dersiniz? Görüntüyü çekin, sıfır beş yüz kırk iki üç yüz altmış yedi yirmi dört yirmi dört bip numaramıza gönderin, yayınlayalım.
Vatanı düşmandan kurtarmak yetmezdi. Tam bağımsızlık için tam bağımsız bir ekonomi de gerekliydi. Yeni Cumhuriyet'in ilk işi ekonomik bağımsızlık mücadelesiydi. Yüz yıl önce başlayan kalkınma seferberliğimiz bugün çok daha güçlü. Geçmişten aldığımız ilham ve geleceğe olan inancımızla Vakıf Katılım güçlü Türkiye'nin finansmanına katılıyor. Sizi de birikimlerinizle yeni yüzyılın projelerine katılmaya davet ediyoruz. Katılım finans prensipleri ve yüzlerce yıllık kültürüyle Vakıf Katılım. Ortak geçmiş, ortak gelecek.
Kasım'da çılgın kampanya. Siz de hemen bir Toyota Plaza'ya uğrayın. Hep aklınızda olan Toyota'ya iki yüz bin liraya varan indirimlerle veya yüzde sıfır faiz fırsatıyla sahip olun. Ayrıntılı bilgi Toyota Plazalar ve Toyota nokta com nokta tr'de.
Mektubun girişini şöyle yapalım Kerem amca. Sevgili Türkiye'nin yeni yüzyılı başlıyorsun diye çok heyecanlıyız. Nasılsın?
Çok güzel olur. Al yaz bakalım.
Bizi soracak olursan iyiyiz. Doğruluk ve kardeşlik düsturumuz. Çalışmak ve üretmek aşkımız.
Ne güzel dedim be usta.
Yaz evladım.
Sen bu satırları okurken
biz geleceği yazıyor olacağız.
Hayallerimiz büyük.
Sakın şaşırma. Sayenizde bu bizim yüzyılımız olacak arkadaşlar.
Emeğin, hayalin, Ahmet'in, Zeynep'in. Herkesin, her şeyin selamı var sana. Sağlıcakla kal, payidar ol.
Kerem Bey ne güzel oldu.
Evet ama pulu unuttum.
Aa.
Pul unutulur da Atatürk unutulur mu?
Unutulmaz.
Unutulmaz. Tam seksen beş yıldır ülkemizle büyüdük, ülkemizi büyüttük. Bahtiyarız. Türkiye'nin yeni yüzyılında halkımızın her hayali gerçek olsun diye var gücümüzle desteğe hazırız. Çünkü biz
önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Dünya her geçen gün tuhaflaşıyor. Küresel yeni dünyanın kodlarını, Türkiye'ye yansımalarını ve dünyada kimin neyi neden yaptığını uzman konuklar yanıtlıyor. Küresel Oyun bu akşam yirmide yirmi dörtte.
Mektubun girişini şöyle yapalım mı Kerem amca? Sevgili Türkiye'nin yeni yüzyılı başlıyorsun diye çok heyecanlıyız. Nasılsın?
Çok güzel olur. Al yaz bakalım.
Bizi soracak olursan iyiyiz. Doğruluk ve kardeşlik düsturumuz. Çalışmak ve üretmek aşkımız.
Ne güzel dedim be usta.
Yaz evladım.
Sen bu satırları okurken
biz geleceği yazıyor olacağız.
Hayallerimiz büyük.
Sakın şaşırma. Sayenizde bu bizim yüzyılımız olacak arkadaşlar.
Emeğin, hayalin, Ahmet'in, Zeynep'in. Herkesin, her şeyin selamı var sana. Sağlıcakla kal, payidar ol.
Kerem Bey ne güzel oldu.
Evet ama pulu unuttum.
Aa. Pul unutulur da Atatürk unutulur mu?
Unutulmaz.
Unutulmaz. Tam seksen beş yıldır ülkemizle büyüdük, ülkemizi büyüttük. Bahtiyarız. Türkiye'nin yeni yüzyılında halkımızın her hayali gerçek olsun diye var gücümüzle desteğe hazırız. Çünkü biz
önce halk, sonra bankayız Halkbank.